Yavaş, çok yavaş. Hadi gidiyor, hadi.
Burada mı? Tamam, çekelim.
Yavaşlayın.
Kafadan önünde dur, biraz ileride.
9 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın 102. Yıl dönümü münasebetiyle Türkiye'de bütün illerde olduğu gibi Hakkari'mizde de bu bayramı coşkulu bir şekilde kutluyoruz. Tabii bu sene pandemiden dolayı yaptığımız faaliyetler ne yazık ki sınırlı. Bu anlamda tamamen pandemi kuralları çerçevesinde gençlerimizi sürece dahil edecek, bu coşkuyu yaşatacak birçok etkinlik yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi de sabah saatlerinde bisiklet etkinliği oldu. Hakkari merkezden başlayan bisiklet etkinliği Çukurca'nın belli bir bölgesine kadar gidildi. Oradan arkadaşlarımız geri döndüler. Şu anda bulunduğumuz yer Hakkari Zapsuyu Depin mevkisi. Şehir merkezine 7 kilometre mesafede. Biraz sonra yine gençlerimiz burada rafting etkinliği yapacak. Bir hafta boyunca 15 Mayıs 21 Mayıs tarihleri arasında bakanlığımızın ilan ettiği Gençlik Haftası kapsamında birçok sportif faaliyet yapacağız. Bununla beraber rafting, bisiklet dışında masa tenisi, kort tenisi, basketbol, voleybol, okçuluk, buna benzer branşlarda da faaliyetlerimiz devam ediyor. Merhaba.
Selçuk Hocam, Ramazan, bu tarafa.
Sabri Hocam. Merhaba.
Geldi. Şimdi onu ön tarafa alın istiyorsanız. Biraz ön tarafa alabilir misiniz? Ortadan, ortadan gelin, ortadan. Talha.
Orta, orta, Mazlum.
Botunuzu indirin, o pikaba.